Derya,
Canım, neredesin ya? Mesajlarıma da cevap vermiyorsun. Kaç kere mesaj attım sana.
şarjı bitmişti telefonumun. Şimdi açıldı, evdeyim.
Tamam, hemen geliyorum Efe'yi dönüşlere satıp.
Hayır hayır Derya. Gelmesen daha iyi şu an.
Ne demek o ya? Niye gelmiyormuşum?
Yani ortalık bu kadar karışmışken...
Kartal. Cesaretli olmamızı söyleyen sen değil miydin? Ne değişti şimdi? Millet Rüçhan'ın oğlu olduğunu öğrenince korkmaya mı başladın?
Hayır Derya, onunla bir alakası yok. Bak ben bilmiyorum. Kafam çok karışık.
Tamam ben geleyim konuşalım, kafa karışıklığım falan kalmaz.
Hayır Der... Derya.
Dönüş.
Ne oldu?
Benim bir şantiyeye gitmem lazım acil.
Acil. Neymiş bu acil olan?
Dönüş, işe gitmem gerek diyorum, sorgulayıp durma.
Dönüş.
Derya.
İş sonuçta, bırak gitsin kız.
Tamam Derya'cığım. Çabuk ol ama, tamam mı?
Efe gel anneciğim. Gel çocuğum. Anneciğim ben işe dönmek zorundayım. Teyzeni Serdar abini üzme, tamam mı?
Tamam anneciğim.
Görüşürüz.
Derya! Derya. Ona gidiyorsun değil mi?
Evet.
Bak işler iyice çığırından çıkmadan bitir bu ilişkiyi. Duyulursa mahvolursun, rezil rüsva olursun, üzüleceksin.
Ya Dönüş, karışma artık, bir sal beni.
Ya bak farkında değilsin ama dikkat çekiyorsun, ele vereceksin kendini.
Dönüş, aklını kendine sakla, tamam mı? Asıl böyle davranarak sen dikkatleri üzerime çekiyorsun. Ya git Serdar'ın yanına, siz hayaller falan kurun. Çekil. Çok özledim seni, çok.
Derya tamam yapma. Tamam lütfen. Hadi gel gel.
Kartal. Ne oluyor sana?
Derya biz böyle devam edemeyiz.
Dün akşamdan sonra böyle mi davran?
Derya.
Niye uzak davranıyorsun bana?
Derya ben sadece üzülmeni istemiyorum.
O zaman böyle davranıp da üzme beni.
Derya giderek daha büyük bir çıkmazın içine giriyoruz. Farkında değil misin? İşte ben bunu bunun için gitmeye karar verdim.
Gidiyor musun? Terk mi ediyorsun beni?
Hayır, terk etmek değil. Doğru olanı yapmak diyelim. Önce insanları musallat ettiğim beladan, Adnan'dan kurtaracağım. Ondan sonra da defolup gideceğim ben buradan.
Kartal. Peki ya ben? Ben ne olacağım?
Derya, bak ben seninle yaşadığım her anı, her sevinci, Buraya yazdım. Sonu gelmeyen bir şiir gibi dönüp dönüp okuyacağım. Her nefes aldığımda sızlayacak bir yara gibi işledim yüzünü kalbime. Senin gözlerindeki cesareti, o içten sevmelerini asla unutmayacağım. Bak ben ne kadar uzağa gidersem gideyim, o kadar çok seveceğim seni.
Peki o zaman neden? Neden gidiyorsun?
Daha fazla duramam burada. Ablanla Somer'in mutluluğu için buradan gitmem gerekiyor.
Sen hala ablamın mutluluğunu mu düşünüyorsun ya? Ben inanamıyorum sana.
Derya! Ablan değil mesele Derya. Defne için bunu yapmam lazım. Bak mutlu anne babalar, mutlu çocuklar demek. Defne'nin bir aileye ihtiyacı var. Hem Rüçhan Hanım için de böylesi daha doğru. Yani ben onun oğluyla kocasının arasında bir gölge gibi yaşayamam. Bana yakışmaz. Benim için çok güzel bir şey yaptı. Kimseden gizlemeden, sakınmadan sahip çıktı bana ailesine karşı. Derya bana oğlum dedi ya. Oğlum dedi. Hayatımda bir kez olsun annemden bu cümleyi duyabilmek için canımı verirdim. O kadın bana bunu yaşattı. Ya benim hayatımın en mutlu anıydı.
Bak ama çıktı benim dediklerim. Rüçhan Hanım seni sevecek dedim. Sevdi. Siz her şeye, herkese rağmen anne oğul olabilirsiniz yine. Neler aştınız beraber, siz bunu da aşarsınız. Yani ablamla Somer abi de birbirini seviyorsa birbirlerine sahip çıkarlar.
Derya anlamıyorsun, bu öyle bir şey değil. Somer'in yerinde ben olsam ben de kabullenmezdim bu durumu. O da bunu yaşıyor şu an. Türkan'la yeniden başlaması için, ben herkesin hayatının normale dönmesi için ben... Ben gitmek zorundayım Derya.
Git. Git o zaman. Defol git o zaman git.
Tamam sakin ol.
Nefret ediyorum senden git. Nefret ediyorum senden.
Derya sakin ol.
Nefret ediyorum senden git.
Derya? Bir şey mi oldu? Yoksa babam...
Rüçhan teyze evde mi?
Derya ağlamışsın. Sana ne oldu? Bir şey mi oldu?
Ne ağlaması ya? Alerjik bir şey ya da grip oluyorum bilmiyorum yani. Rüçhan teyze bir konuşabilir miyiz?
Tabii, gelsene içeri.
Dışarıda konuşsak olur mu?
Derya bir şey var sende.
Canım sorgulayıp durma kızı. Benimle konuşmak istemiş. Tamam Derya'cığım. Sen geç bahçeye, ben üstüme bir şey alıp geliyorum.
Tamam.
Neydi bu şimdi?
Ne bileyim.
Sen basbayağı ağlıyorsun, böyle alerji mallerji işi değil.
Kartal.
Ne olmuş Kartal'a?
Lütfen durdurun onu.
Ne, ne durdurması kızım? Ha, bir şey anlamadım ben. Ne diyorsun kızım?
Gidiyor buradan. Hiç dönmemek üzere gidiyor. Lütfen teyze ne olur. Ne olur onun gitmesine izin vermeyin lütfen.
Sen bu yüzden mi ağlıyorsun? Kartal gidecek diye. Sen nereden biliyorsun gideceğini? Konuştunuz mu onunla?
Lütfen bir şey sormayın bana.
Derya. Ne işin var kızım senin Kartal'la? Bak bakayım bana be. Niye bu kadar çok ağlıyorsun? Ha? Kartal'ın gidecek olması seni niye bu kadar üzdü? Ay, Derya.
Ben gideyim.
Rüşen Hanım, ne olmuş Derya'ya? Derdi neymiş?
Mühim bir şey değil.
E ağladı ama.
Sen de camda kapıda dinleme huyundan vazgeç istersen. Ben dışarı çıkacağım, çantamı alayım.
Annem nereye gidecekse söyle ben bırakayım. Adnan dışarıda şimdi, ortalıkta nerede olduğunu bilmiyoruz. Tek başına gitmesin. Takside bekliyorum.
Her nefes aldığımda sızlayacak bir yara gibi işledim yüzünü kalbime. Senin gözlerindeki cesareti, o içten sevmelerini asla unutmayacağım. Bak ben ne kadar uzağa gidersem gideyim, o kadar çok seveceğim seni.
Bu diziyi engelsiz nokta kanalde nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.